Evet, Altıntaş e, Gecek köyündeyiz, Kütahya'ya bağlı. Arazi sahibimiz e, Mehmet Bey e, payitahtımızı ekti. Şimdi onun ağzından biraz bilgi alalım. Evet Mehmet abi. Kendini tanıtabilirsin.
Mehmet Altıntaş Gecek köyünden Altıntaş'ta ikamet ediyoruz. Ee, işte Recep Özbay tavsiye etti. Mehmet abi ekelim. Bildik. Kendimiz de bir üretelim. Ne gelecek görelim dedi. Ektik. Şu andaki görüntü itibariyle memnunum. Buraya nasıl geldik diyecek olursak taban gübresi olarak yirmi yirmi kullandım ben. yirmi beş kilo.
yirmi beş kilo, evet.
Dekarına yirmi beş kilo. Hemen hemen aşağı yukarı yirmi yirmi ikide üstüne yirmi altılık attık.
Evet.
İlacımızı yaptık. İlaçlamamızı bol ilacı, ilacı. Ee, su olarak da iki sefer normal suyumuzu yaptık. İnşallah altı yüz, yedi yüz böyle bir beklentim var. Daha önceki Midaslardan edindiğimiz tecrübeye göre.
Hı hı.
Biraz daha başakla parlak oluyor. İnşallah bu daha fazla gelir diye ümit ediyorum. Önemli olan tabii burada bunun kalitesi. Harmanda Recep Bey yemlik deyip öbür tarafa atmazsa inşallah.
İnşallah abi.
He.
İnşallah iyi fiyatlar alacağız.
Yani devlet veriyor ama işte tüccar bazen kıskanabiliyor.
<laughs>
Yine de Recep'in eline düştü. He.
İnşallah abi. Bu tohumu tavsiye eder misin abi ekicilere?
İnşallah o da yemlik deyip yedi Yani bir dökülsün, bir mahsulü görelim.
Evet.
Mahsulü gördükten sonra şiddetle o zaman gelişine göre tavsiye ederiz. Eğer olmuyor, bundan memnun kalmazsak aynı şekilde şiddetle reddederiz.
Hı hı.
Ama şu ana kadar olan görüntü itibariyle çok güzel.
Teşekkür ederiz abi.
Gelişim süreci güzel maşallah.
Gelişim süreci çok güzel.
Aynen.
Şu ana kadar memnunuz. Bir de dökümü görmek lazım.
Evet.
Hasatta bir görelim inşallah.
Abi eline emeğine sağlık senin de.
Evet.
Hani emek vermişsin, çabalamışsın sen de.
Hep beraber. Hep beraber. Hepimizin gayreti inşallah.
İnşallah güzel sonuç olur.
Güle güle gidermek nasip etsin.
Cenab-ı Allah yedireceğini versin inşallah.
Yani
Amin. Amin inşallah.
Allah da içini doldurur verirse bizler bir vesileyiz yani.
İnşallah abi.
Siz satıcısınız, biz üretici.
Evet.
İnşallah hayırlısı olsun.
Abi teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Ben teşekkür ederim buraya kadar zahmet edip geldiğiniz için.
Ne demek abi? Görüşürüz.